Rengarenk çeşit çeşit şekerler, lokumlar, bir de çikolatalar tezgahları süsledi.
Bayramımız mübarek olsun mukaddimen. Hamdolsun, sa'lar iyiydi. Bes Allah ma'in olsun fakire ratib olmayana. Uşaq sen bilsen boyun baktı sırğadı. Bunları bayram asbabı. Çerezat aldım, çikolata aldım. İnşallah niyetim var külçe edemezler bir kere.
Kimi bayram sabahı yapılan yemek için alışveriş telaşında, kimisi ise çarşıdan çikolata, şeker ve lokum almanın sevincinde. Kerkük'teki bayram alışverişinin başkenti olarak nitelendirilen Büyük Çarşı, bugünkü yoğun kalabalığa ev sahipliği yapıyordu.
Kurban Bayramı bahane, şeker, çikolata, lokum ve baklava şahane. Peki bakalım şekerin, çikolatanın ve lokumun fiyatları ne durumda?
Pazar bir kez iyiydi, kalabalıktı. Alem işte öz eşyasını aldı. Fasulyesinden olsun, çerezatından olsun, külçe takımından olsun, baharat biryanisinden olsun.
Kurban Bayramı'na özel olarak hazırlanan bakliyat ürünleri, tatlı ve atıştırmalık çeşitleri gibi birçok ürün müşterileri bekler bir durumda tezgahlardaki yerini aldı.
Bu rengarenk meyveli şekerlerin kilosu üç bin dinardan satılıyor.
Türkmen kültürüne has olarak bayram sabahı kuru fasulye yemeği bu bayramda da devam edecek.
Bu adet tekalit yani çoxdandan zaten yani bayram hazırlığa geçer zaten tut, Ege külçesinden tut. Yani hep nahiyeden e, ve es'allar da yani bazarlığından tut mesela sebzevatı bu yeşillik bu eşyalarda e, çok iyiydi. Es'allar da münasipti.
Çarşıda bazı esnafların iş durumu iyi gidiyor. Bazıları ise çarşıdaki durgunluktan şikayetçi.
Pazar yoktu. Alem de yetirmir eşyasını alsın, işini alsın. Asbab bayram ali ince yerimir. Yani hatta belowtu mavad gıdaide azaldı. Pazarlık azaldı, çerezat azaldı, eşya yani çoğu da hoş değil. Yani ratip alan yetirmir kartına, mobiline, uşağının masrafına, meştabına. Yani bala olubtu, iş durubtu, iş. Yani hüşmet nedir? Hüşmet bes ratibi öyle. E, ratip, بس alamın ratibi yoktu.
Geçen bayram bu bayramdan çok çok daha iyiydi. Düşün ki bir gün bayramı bir şey kalmayıptı. Pazarımız çöl höldü. Kimse yoktu. Yani sürekli burada yangın çıxır. Hatta dünən də çıxdı. Aynı bir bir dükkanda çıxdı. Biz devlete dedik bura bir şeyler yap, e, bir e, itfaiye koy, bir güvenlik koy, bir şey yoktu. Haliyen herkes gelir söz verir koymur. Pazarımıza çok tesir var. Biz rica ederiz büyüklerimizden. E, bu büyük pazardı, yerli bir pazardı. Yani necə der Qal'a köşkündəyik. Bura dikkatli baxsılar.